Her şeyin bir zamanı, bir mevsimi var. Ben ineklere ot attım, pür attım yesinler diye dağdan kestim geldim. Adamların yiyesi gelmedi. Yesek mi yemesek mi diye ayaklarının altına almışlar, düşünürler. Neyse mevsimi değil, ben bunları içeri götüreyim, üşümesinler daha fazla. Hava bulutladı. Ya işte böyle. Ben bu ineklerin altını her gün böyle sıyırır dışarı yatarım. Temizlerim üstlerinde. Çalıyla süpürür temizlerim. Ama ne yapıyor bu adamlar? Bir şeyin üstüne yapıyor. Hep bana diyorlar ki inekleri bir yıka. Yıkadığımda yine batırmayacaklar. Yıkadığımda yine aynı. Yine batıracaklar. Onun için soğuk havada inek yıkanmaz. Ben onların memelerini siler, temizlerim. Soruyorsun sen ineklere ne verin diye. Ama ben böyle yem veririm ineklere. Bak şöyle karıştırdım. Ee, arpa, besi yemi, kepek hepsini bir karıştırdım. Bunu veririm ben ineklere. Şöyle samanı döktüm. Samanın üstüne de yemi dökerim. Böyle yerler böyle ikişer tas şu tasla verdim miydi? Sütleri dolur, karınları da doyar. Ya işte böyle ineklerin önce üstünü süpürürüz, sonra memesini yıkarız. Daha sonra şöyle eskiyen şalvarlarımız olsun, yeleklerimiz olsun atmayız. Güzelce bez yapar getirir. İneklerin memesini kurularız. İşte ben böyle bakarım hayvana. Şöyle ondan sonra oturur. Başlarım sıkmaya. Ve Bismillah dedik. Biz bugün de başladık işte. Bugün de yoğurt yayacağız. Bugünkü içeriklerimiz hep ayran ola, yoğurt ola, süt olur yani. Bol video çekeceğim. Çekmek zorundayım ya. Zorunda olduğum için başka da bir yere gidemeyeceğimden hem tereyağı, çökelek nasıl yapılır hem sizlere onu göstereceğim. Ama önce şöyle makineyi güzelce bir yıkayacağım sıcak suyla. Ondan sonra yoğurdu döküp yayacağım. Hepsini size tek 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 göstereceğim. İzlemek isteyen izleyebilir, izlemek istemeyen basar engele geçer. Onun için önce makinemi yıkayacağım. Ondan sonra ayrı ayrı kısa kısa videolar yapacağım.
Şimdi ben makineyi ilacıyla sıcak suyla yıkadım, duruladım. Bundan sonra yoğurdum, biraz da döktüm zaten önce videoyu çekmeden. Şimdi doldurdum, çok doldurmayacağım makineyi. Çok doldurduğum zaman yayılmıyor, yoğurt koyuyor. Bolca su dökeceğim onun için. Şöyle kovaların dibinde çalkayıp onu da dökeceğim. Ondan sonra kapağını kapatıp bırakacağım çalışsın oraya. Şöyle bu çalışırken ben de gidip ineklere bakıverip geleceğim. Şimdi arkadaşlar biz ineklere bakıp gelene kadar bizim yoğurt yayıldı ama şöyle kettle'da suyu kaynatıp da bu yoğurda dökmezse akşama kadar da yayılsa yine olmaz. Ama bunu şöyle şu kenarlarını çilpenleri indireceğim. Şöyle bir kettle su dökeceğim. Bu yeterli gelmez de biraz sonra biraz daha ilave ederim. Bunu da yayılırken dökeceksin. Böyle makine çalışırken, makine durduğunda da yağ seriyi verir, o zaman olmaz. Yani her şeyin bir püf noktası var. Onun için şimdi arkadaşlar benim yağ olduğunu bakacağım, bir su çile alacağım. Çünkü sıcak suyu döktüm. Şimdi de soğuk su dökeceğim. Soğuk su dökmesen toparlayamazsın. Şöyle bolca soğuk su dökeceksin ki yağ sarılanacak. Oo, bundan iyisi can sağlığı. Cevkırma oğlum, cevkırma kuzum. Ne yapıyorsun sen? Şöyle bunu alacağım burada makineden yıkayıp kavanozlara, kutulara katacağım. Geri git, geri geri. Geri git, geri geri. Sakın elini sürme içine, tamam mı? Sen cikciklerini izle, sana gitti. Sen cikciklerini niye izlemiyorsun ki? Hı? Evet, bu iş bu kadar. Şimdi bunu bir daha çalıştıracağım. Bir daha alacağım yüzünü. Şimdi arkadaşlar ben yoğurdu yaydım. Yağını aldım. Şöyle güzelce yıkadım. Böyle suyunu süzüp. Şimdi bizim Sevcan aradı. Ben e, bir yayık videosu paylaştıydım sabahla. Bizim Sevcan aradı. Benim dedi hiç yağ kalmadı dedi. Bana dedi yağ yap dedi. Ne kadar yapacaksın Sevcan dedim. Ne kadar yaparsan yap dedi. Kilo olarak sordum. Yap, yap bir kova dedi. Ben de aradım taradım. Böyle bir en büyük bu kovayı bulabildim evde. Buna Sevcan'a yağ yapacağım şimdi de. Bir de ne dese iyi. Pazar gün dedi. Sana geleceğim dedi. Yemeğe kahvaltıyı hazırla dedi. Bir baktım ki pazar günleri Şimdi ben makineden ayranı da boşaltacağım da. Şöyle bizim Sevcan abam aba diyen artık. Ayran da koy dedi. Ayranı da koyalım. Hep dedi satıyorum dedi. Ya çok hele satıyorum dedi. Bana dedi ya ayran yap dedi. E sana da satayım Sevcan dedim. Benim sende var dedi. Onlara verecek param yok dedi. Kusura bakma dedi. Sen yap koy dedi. Ben gelir alırım dedi de. Dediğim gibi pazar günü ziyaretçi kabul etmiyorum. İster giderken yollara geçer alır. İster çocuklarla ben kendim gönderdiğin evine. Şimdi işin en zor yeri değil, hem kolay hem zor yerine geldik. Şimdi kazan ocağa koyduk. Çökeleğini vuracağız artık. Makarna yaptıydım. Yorumcumun biri sormuş. Sen çökeleği nasıl yapın diye. İşte ben böyle yoğurdu yayarım. Ayranından çökelik yaparım. Koyarım ocağa. Bu kaynar. Kaynadığında da keseye dökerim. Suyunu süzdürür. Çökeleği öyle yaparım. Bu iş bu kadar. Şimdi bunu kaynamaya koyacağım. Bu kaynadığında da keseye dökeceğim. Şimdi arkadaşlar benim çökelik pişmiş mi? Bakıp katacağım kovaya. Bak şunlardan dımcık dımcık dımcıklanmış. Böyle kabardı mıydı? Bak ne güzel olmuş. Çökelik pişti sayılır. Bunu şimdi alacağım ben şöyle kovaya. Bunu kovaya alacağım. Sıcak sıcak keseye dökeceğim. Kesede suyunu dışarıya takacaksın. Suyunu alacak. Suyunu aldıktan sonra tuzlayacaksın. Çökeleği böyle yap. Şimdi bana hep diyorsunuz. Sen o lavanın içine keseyi koyup çökeleği öyle döküyorsun. O lavanın içinin hijyeni pisliği çökeleğin içine geliyor diyorsun. Önce çökeleğin suyunu şöyle kovada süzdürürüm. Yüzünün suyu dibine, çökelik dibine çöker zaten ocaktan indirdin miydi? Böyle dibinde kal. Biraz kaldı mıydı? Birinden birine biriktiririm, kovalarım. Bak dibinin çökeleği burada ayrıldı. Yüzünün suyunu süzdüm. Şimdi onu oradan keseye dök. Ya işte sen çökeleği nasıl yaparsın diyenler. Ben kara kazanda taşta pişirir. Şöyle. Evin de balkonun manzarasına takarım. Böyle kirli suyunu da aşağıya dökerim. Manzara tadında çökeleğimiz olur. Ben çökeleği böyle yaparım.
Ya şimdi bizim burada video çektiğimizi çekemeyen birkaç arkadaşlar var. Yani herkes demiyorum da birkaç kişiler var. Diyorum ki şöyle paspas çek, için kalbin ferahlasın, için rahatlasın, kalbin temizlensin. Bizi çekemeyeceğine, bizi çekeceğine şöyle paspas çek. Onun için bizim sizle bir derdimiz, derdimiz yok, sizin de bizimle olmasın. Niye fesatlığa ne gerek var ki? Bak ne güzel, bak ben tezgahın üstü temizlendi. Kalbini temiz tutsan senin kalbin de temiz olur. Fesatlıkla ne işin var? Neyse. Biz video çekmeye devam. Siz bizi çekiştirmeye devam. Selam olsun buradan bizi çek. Güzel yorum yapanlara, güzel çekenlere, fesat olmayanlara, fesat olanlar, fesatlığınızın içinde boğulun, geberin gidin, bizi çekemeyin, çekemez gene. Fesatlığınızın içinde kalın.